Canım anam, biricik kız kardeşim Feridem. Bugüne kadar mektuplarımda uğruna canımı ve başımı feda etmeye hazır olduğum davamızdan ötürü sizlere çektirdiğim üzüntüden, hasretinizden, yokluğunuzdan bahsettim hep. Şimdi Makedonya'ya gelip saklanmaya başladığımdan bu yana ilk kez size başka türlü bir mektup yazıyorum. Ben aşık oldum.
Dışarıda ayaz var. Üşüdüm biraz. Biraz burada oturam dedim.
Vahide,
Efendim.
sen hiç hayatında gece gözlerini yumduğun vakit birinin yüzünü görür oldun mu?
Oldum.
O halde sevdin de.
Sevdim.
Biliyor musun? Ben her gece gözlerimi kapattığım vakit senin yüzünü görür oldum.
Ben de senin.
Ben senden hiç ayrılmak istemiyorum.
Ben de senden.
Vahide, seni çok seviyorum.
Ben de.
Öyleyse, öyleyse ben seni isteyeyim babandan.
Ne dedin? Demek istesen evlenesin benimle.
Evet.
Bi- bilmem ne diyeyim.
Yoksa istemiyor musun?
Ben öyle bir şey demedim.
Öyleyse?
Tamam isteyim te dedim.